Merhaba, eşler arası mal paylaşımında arabanın değeri nasıl belirlenir konulu videoma hoş geldiniz. Boşanma hayatınızın en zorlu süreçlerinden biri haline gelebilir ve bu süreçte karşılaşılan önemli meselelerden biri de mal paylaşımıdır. Evler, banka hesapları ve diğer değerli varlıkların yanı sıra arabanın değeri de bu paylaşımda büyük bir öneme sahiptir. Araba sadece bir ulaşım aracı olmanın ötesinde birçok aile için duygusal değerler taşıyan ve ekonomik açıdan önemli bir yatırımı temsil eder. Bu nedenle boşanma sürecinde arabanın adil bir şekilde paylaşılması taraflar için önemli bir konu. Bu videoda boşanma sürecinde arabanın değerinin nasıl belirleneceğine dair kapsamlı bir rehber sunacağım. Arabanın değerinin hesaplanmasında dikkate alınması gereken faktörleri, bilirkişi değerlendirmeleri, piyasa değeri, amortisman oranları ve daha fazlası hakkında bilgi vereceğim. Ayrıca mal rejimi, ortak ve kişisel malların ayrımı gibi hukuki kavramları açıklayarak bu sürecin nasıl daha adil ve sorunsuz bir şekilde yönetilebileceğine dair ipuçları paylaşacağım. Bu karmaşık süreci daha anlaşılır hale getirmeyi ve boşanma sürecinde karşılaşabileceğiniz zorlukların üstesinden gelmenize yardımcı olacak bilgiler sunmayı amaçlıyorum. Arabanın mal paylaşımındaki yerini belirleyerek başlayalım. Araçlar, çoğu çift için önemli maddi değere ve günlük yaşamda kritik bir role sahiptir. Mal paylaşımı sırasında arabanın değerinin adil bir şekilde belirlenebilmesi ve taraflar arasında uygun bir şekilde bölüştürülmesi gerekmektedir. Bu süreçte aracın piyasa değeri, kullanım durumu, amortisman ve evlilik süresince yapılan ödemeler gibi faktörler dikkate alınır. Aracın tescil sahibi olan eş, tescil sahibi olmayan eşe aracın değeri üzerinden hak ettiği oranda para karşılığını vermek zorunda. Araç tescil sahibi eş üzerinde kalmaya devam eder. Tabii tescil sahibi eş bu borcu ödeyemezse diğer eş araca haciz koyarak satışını isteyebilir ve hak ettiği payı zorla alabilir. Şimdi ise arabanın değerinin belirlenmesi sürecinden bahsedeceğim. Arabanın evlilik içerisinde ortak tasarruflarla alınması durumunda araba edinilmiş mal sayılır. Bu durumda adil bir paylaşım sağlanabilmesi için aracın gerçek sürüm değerinin mal paylaşımı davasının karar duruşmasına ve en yakın tarih dönemine denk gelecek şekilde objektif olarak tespit edilmesi gerekir. Öyleyse arabanın değerinin tespit edilmesi sürecindeki temel bileşenleri kısaca inceleyelim. Öncelikle bilirkişiler tarafından yapılan değerlendirmelerden bahsedeceğim. Mahkeme tarafından veya tarafların anlaşması ile atanabilir. Bilirkişi genellikle otomotiv sektöründe uzmanlık sahibi bir kişidir. İkinci olarak değere esas alınacak tarih belirlenir. Araç dava öncesi veya dava sırasında elden çıkarılmışsa elden çıkarıldığı günkü değer tespit edilir. Elden çıkarılmamışsa karar duruşmasına en yakın tarihteki değeri tespit edilir. Bunun için karar celsesi öncesinde dosya bilirkişiye sevk edilir ki karar tarihine en yakın şekilde aracın değeri tespit edilebilsin. Üçüncü olarak ekspertiz raporları alınır. Profesyonel bir ekspertiz firması tarafından yapılan detaylı bir inceleme, aracın mekanik durumu, karoseri, iç donanımı ve kusurları hakkında bilgi verir.
Bu rapor aracın piyasa değerini etkileyebilecek her türlü faktörü ortaya koyar. Değerleme kriterleri kısaca şu şekildedir. Ekspertiz sırasında dikkate alınan kriterler arasında aracın markası, modeli, kilometre durumu, bakım geçmişi ve donanım seviyesi gibi unsurlar bulunur. Bu kriterler aracın piyasa değerini belirlemede kullanılır. Rapor yazım sürecinden de kısaca bahsetmek istiyorum. Bilirkişi aracın mekanik durumunu, kilometre bilgisini, genel bakım durumunu ve herhangi bir hasarını inceleyerek rapor hazırlar. Bu rapor aracın mevcut durumunu ve piyasa değerini yansıtır. Bu süreç tamamen objektif anlamda yürütülmesi gereken bir süreçtir. Bu nedenle bilirkişi değerlendirmesi sürecin objektif ve adil olmasını sağlar. Tarafların subjektif görüşlerinin ötesinde aracın gerçek değerini ortaya koyar. Sonraki başlık olarak evlilik içinde edinilen mallar ve arabanın statüsünden de kısaca bahsetmemizde fayda var. Aracın ortak mal statüsü taşıyıp taşımadığı önemlidir. Evlilik süresince edinilen araçlar genellikle ortak mal kabul edilir. Bu, aracın değerinin her iki taraf arasında adil bir şekilde bölüştürülmesi gerektiği anlamına gelir. Bir diğer yandan aracın kişisel mal olup olmadığı değerlendirilir. Eğer araç evlilik öncesi bir tarihte edinilmişse veya kişisel bir hediye, miras gibi yollarla gelmişse bu araç kişisel mal olarak değerlendirilmelidir. Bu durumda araç mal paylaşımında farklı bir şekilde ele alınır. Aracın kredi ile satın alınma durumu varsa bu husus tespit edilir. Eğer araç evlilik süresince kredi kullanılarak satın alındıysa kredi taksitlerinin kim tarafından ödendiği önem taşır. Bu ödemeler mal paylaşımında dikkate alınır. Bakım ve onarım giderlerinden de bahsedeceğim. Araç için yapılan bakım ve onarım giderleri de değer hesaplamasında önemlidir. Bu giderler aracın daha iyi bir durumda olmasını ve dolayısıyla piyasa değerinin artmasını sağlar. Değindiğim bu değer hesaplama yöntemleri arabanın adil piyasa değerinin belirlenmesine ve boşanma sürecinde mal paylaşımının adil bir şekilde yapılmasında önemli bir rol oynar. Bu yöntemlerin dikkatli bir şekilde uygulanması gerekir. Peki boşanmadan önce araba satılırsa ne olur? Biraz da bu konu hakkında konuşalım. Boşanmadan önce araba satılırsa bu durum mal paylaşımı sürecini doğrudan etkiler. Arabanın satışından elde edilen gelir, evlilik süresince edinilen ortak mallar kapsamında değerlendirilir ve adil bir şekilde bölüştürülmelidir. Bu durum aracın değeri, yani satıldığı günkü piyasa değeri araştırılarak tespit edilir. Dava sürecinin en az bir yıl sürdüğünü göz önüne aldığımızda araç üzerinde pay isteyen dava sonunda hak kazanacağı bedele sadece yüzde dokuz faiz işletebilir. Ne yazık ki iki bin yirmi dört yılında yasal faiz hala yüzde dokuzdur. Bu durum davaların ve borçların enflasyon farkı nedeniyle haksız kazanç elde etmesine yol açmaktadır. Özet olarak boşanmadan önce veya boşanma esnasında eşin arabayı satması diğer eşin alacak hakkını etkilemez. Yargıtay da bu durumu şu ifadelerle açıklamıştır. Mal rejiminin sona erdiği sırada davanın mal varlığının bulunması sebebiyle tasfiyeye gireceği açıktır. Tasfiye sonrası üçüncü kişiye yapılan satış davacının katılma alacağı hakkını etkilemez. Bu nedenle somut olayda satış tarihi itibariyle zararına satılıp satılmamasının bir önemi yoktur. Yargıtay sekizinci Hukuk Dairesi'nin iki bin on beş yılında verdiği bir karar. Farklı bir durum olarak dava sırasında aracın kaza yapması veya pert olması durumunda adalet nasıl sağlanır?
Bunu da açıklayacağım. Boşanma veya mal paylaşımı davası devam ederken ortak mal niteliğindeki arabayla kaza yapılması durumunda aracın değeri nasıl belirlenir? Bu kusurlu davranış kaza yapan eşin yanına kâr mı kalır? Dava sırasında aracın pert olması durumunda öncelikle sigorta şirketi tarafından tescil sahibi eşe ödenen araç bedeli esas alınarak paylaşım yaptırılır. Eğer ki sigorta şirketinden bir ödeme alınamazsa ve aracın güncel değerinde kritik bir düşüş meydana gelirse tescil sahibi olmayan eş sadece aracın ilk alım tarihindeki bedeli üzerinden hak iddia edebilir konuma düşer. Bu da ciddi bir zarar demektir. Bu nedenle özellikle dava süreçleri boyunca kötü niyetli eşin elinden aracı almanızı ve bu konularda tedbir almanızı öneriyorum. Bu konuda daha detaylı bilgi için açıklamalar kısmında paylaştığım boşanma davası sürecinde araç kimde kalır? Eşim aracı vermiyor başlıklı videomu izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Son olarak eşler arası mal paylaşımında aracın değerinin nasıl belirlendiğine ilişkin tarafıma sıkça sorulan sorulara hızlı bir şekilde cevap vermek istiyorum. İlk soru, boşanmada arabanın değeri nasıl hesaplanır? Boşanmada arabanın değeri piyasa değeri, amortisman oranı, ekspertiz raporları ve aracın genel durumunu dikkate alarak hesaplamanız mümkündür. Bilirkişi değerlendirmesi ve evlilik süresince yapılan ödemeler de değer belirlemesinde önemli faktörler arasındadır. Boşanmada araba nasıl paylaşılır? Boşanmada araba uygulanan mal rejimine ve aracın ortak veya kişisel mal olup olmadığına bağlı olarak paylaşılır. Ortak mal olarak kabul edilen araçlar, değerlerinin hesaplanması sonucu elde edilen miktarı adil bir şekilde taraflar arasında bölüştürülmesiyle paylaşılır. Kişisel mallar ise sahibine bırakılır. Evliyken alınan araba boşanınca kimin olur? Aslında bir öncekine benzer bir soru. Araç hangi eş üzerine kayıtlıysa o eşin üzerine kalmaya devam eder. Araç ortak mal ise diğer eş aracın değerinin yarısı olan para karşılığını talep edebilir. Araba edinilmiş bir mal mıdır? Evet, evlilik süresince satın alınan araba genellikle edinilmiş mal olarak kabul edilir. Bu aracın evlilik birliği içerisinde edinildiği ve bu süreçte elde edilen varlıkların boşanma durumunda her iki taraf arasında adil bir şekilde bölüştürülmesi gerektiği anlamına gelir. Boşanma davası açıldıktan sonra araba satılır mı? Önemli bir soru. Eşiniz boşanma davası açıldıktan sonra araç üzerine tedbir koydurabilir ve bu durumda arabayı satamaz hale gelirsiniz. Ancak araç üzerine koyulan bir tedbir yoksa arabayı satabilirsiniz. Herhangi bir suç teşkil etmez. Boşanmada kadının üzerine olan aracın akıbeti ne olur? Boşanmada kadının üzerine olan araba, eğer evlilik öncesi kişisel mal olarak edinilmişse veya evlilik sırasında sadece ona özel olarak hediye edilmişse kadının mülkiyetinde kalır. Ancak evlilik süresince edinildiyse ve ortak mal kabul ediliyorsa mal paylaşımına dahil edilir. Evlilik birliği içinde alınan arabanın satılması mümkün mü? Evlilik birliği içerisinde alınan arabanın satılması durumunda satıştan elde edilen gelir ortak mal olarak kabul edilir ve boşanma sürecinde her iki taraf arasında adil bir şekilde bölüştürülür. Evet değerli izleyiciler. Sonuç olarak boşanma sürecinde arabanın değerinin adil bir şekilde hesaplanması ve paylaşılması taraflar için önemli bir konudur. Bu süreçte profesyonel bir hukuk desteği almak haklarınızın korunmasında büyük bir fark yaratır. Eğer bu konuda daha fazla bilgiye ihtiyacınız varsa veya başka hukuki sorularınız varsa lütfen bana ulaşın. Bu videoda ele aldığım mal paylaşımında ve boşanmada arabanın değeri nasıl hesaplanır konusuyla ilgili Aklına takılan tüm detayları video yorum yaparak bana iletebilir, kanala abone olarak çalışmalarımı yakından takip etme şansı bulabilirsin. Benimle haricen iletişime geçmek için Google üzerinden Avukat Saim İncekaş yazarak sosyal medya hesaplarımı takip edebilir ve web sitelerimi inceleyebilirsin. Ayrıca video açıklaması kısmında yer alan bağlantıya tıklayarak bu konuda yazdığım ilgili makalemi okuyabilir, paylaştığım Yargıtay kararları ve kanun maddelerini inceleyebilirsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.